Aa dost, bu restoran çok kötü ya.
Hiçbir şey olmaz, sen merak etme. Oy Allah, şunları Henry'den saklayayım. Henry'den saklamam lazım.
Olamaz.
Henry'den nasıl saklayayım? Aha. Aha. Ay tamam, şunları Henry'den saklamam lazım. Aa, hemen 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 hemen. Aa, tamam sakladım. <laughs> Şurayı da tamam. <laughs>
O neydi?
Domates sosu. <laughs>
Aa, tamam. Git çocuklara bak. Ha, çocuklara pizza yaptın mı?
Ananaslı pizza var değil mi bir tek?
He, bir tek ananaslı pizza satıyoruz.
Sesim değişti. Tamam çocuklara gidip ananaslı pizza yapayım. Çocuklar ananaslı pizza ister misiniz?
Olur. Kafanda kelleşme oluyor abi. Ha, yaşlılıktandır ya. <laughs> Çocuk sanmıştım seni.
Yok. Neyse o zaman ben gideyim. Güzel robot, tatlı robot. Oh yeah. Ben gideyim. Aa! Ah neyse. Çocuklara pizza yapma zamanı. Aha ananaslı pizza. Tamam. Çocuklar pizzanız hazır. Oh. Mis gibi pizza, dur. Üstüne ananas da ekleyeyim. Ah, ananas nerede var? Ananasa bakalım. Aha. Kokonatlı pizza mı? Ne yapayım artık ben ya çocuk. Ananas bulayım mı acaba? Ananas nerede ki?
Aha.
İç şunu ya, boş ver. Oh my god. Alın çocuklar brokolili ananaslı pizzanız.
Ispanaklı brokolili ananaslı pizza mı?
Evet.
Neyse sağlıklıdır. Ben bir tadına bakayım. Ah dişim al. Bunun tadı niye tahta gibi? Ama bu tahta.
Ne tatlısı? Otur yemeğine ye lan.
Neyse tamam, biz bir şeyler yemeyeceğiz. Vazgeçtik de.
Tamam o zaman. İşim bitti, ben gideyim. Oh.
Aa dostum, bu restoran işi böyle gitmeyecek.
Gider gider. <laughs> Çocuklar çocuklar.
Merhaba çocuklar. Fazbear'e hoş geldiniz. Değil mi Bonnie?
Merhaba çocuklar, benim Bonnie.
Ayak mı o?
Hey, o bir ayak değil, o benim kolum, görmüyor musun? Bak.
O nasıl kol ya? Ayağına benziyor ama.
Kapa çeneni çocuk. Dayak mı istiyorsun? Öldüreyim mi lan seni? Öldüreyim mi? Ne yapıyorsun lan sen? Seni öldürürüm ha. Ayak değil dedim lan sana. Laftan anlamıyor musun lan? İlla öldüreyim mi lan hepinizi?
Tamam, ayak anladım. Ben gidip Foxy'ye bakacağım. Tamam, şovumuza devam edelim o zaman.
Fazbear'a hoş geldiniz. Değil mi Chica?
Osuruk. Çok komik, çok komik.
Dostum, bu robotlar bir berbat.
Foxy çok komik.
Ya R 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 R.
O neydi lan?
Benim adım Foxy the Pirate. Pirate, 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 Pirate. Merhaba çocuklar.
Çok güzel bir şovdu. Harikaydı ya. Senden nefret ediyorum Bonnie.
Al.
Aa, aa! Ben artık gidiyorum restorana. Birazcık daha kalalım o zaman. Ne yapayım? Yapacak başka bir şeyim yok.
<laughs> Çocuk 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 çocuk. Oh yeah, oh yeah. Çocuk. Merhaba çocuklar. Aa, böyle gelemem. Olamaz. <laughs> Çocukları çocuk kostümü bulmam lazım. <laughs> Çocuk çocuk çocuk. Tamam, kostümü giydim. Tamam. Ben. <laughs>
Merhaba çocuklar. Ben Spring Bonnie. Aa,
Spring Bonnie mi? What the? Nasıl bir Spring Bonnie'sin sen ya?
Gelin benimle, size özel parti yapacağım. Vuhu, bakın tam burada.
Yapacak başka iyi bir şeyimiz var mı? Hayır, hadi gidelim. La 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 la.
O zaman gidelim. O ya la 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 la.
Ha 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 ha.
Aa, niye çıkmıyor? Neyse.
Ah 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 ah. Ah, doğru bu. Ben aslında robot değildim. Sizi kandırdım. Ah ah ah. Şimdi sizi bıçağımla yok edeceğim.
Yapacak başka bir şeyimiz var mı?
Hayır.
O zaman.
Ah ah ah. Ah, üstüm başım hep kan oldu. Neyse, ben bu çocuklar. Çocuk, evet, çocuk öldürmeye bayılıyorum. Çok zevkliydi. <laughs> Ben şimdi bunları gidip öldüreyim. <laughs> Ha, tamam. <laughs> Çocuklar hadi çıkın. Hadi gidin.
<laughs> Tamam.
Çocukları buraya attım. <laughs> Şimdi bana.
Hayır. Ha. Okey. Bu kadarlık macera yeter. Okey.
Ve 600 yok. Tam olarak kaçıncı dakika?
93. çocuk.
Tam olarak 93. çocuğu öldürdü. Ah, 93 tane çocuk öldürdü toplamda.
Aynen.
Aa, dostum kolumdan dalga geçiyorlar. Kaç gireceğiz? O kol değil bacak lanet olası.
Hayır. Bir kere bu bacak değil kol, beni duyuyor musun?
Hep aa! William o ne?
Efendim.
O ne üstündeki?
Aa, domates sosu.
Yalan söyleme, bu 93. oluşu. Çocukları öldürdün değil mi?
Hayır.
Ya siktir git, kovuldun ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sakın bir daha da restoranıma gelme.
Hayır. Kapılar bozuldu.
Aa, restoranı düzeltmenin bir yolunu bulmalıyım. Aa, çocuklar bana yardımcı olun. Restoranı artık düzenleme vakti geldi.
Heh, çok şükür Allah'ım. Gel benimle William'ın adın neydi? Hadi Henry Box'sun gel. Gel artık ya. Bıktım usandım.
İyi tamam o zaman. Heh, çok şükür ya. Bakar mısın şu listeye? Neye bakayım?
Listeye bak.
Nasıl düşmüş her şey? Aa evet düşmüş. Ne yapacağız?
Yapacağın ilk şey bizi düzeltmek. Şu halimize bak.
Sonra?
Ondan sonra restorana bak, şimdi anlatıyorum, iyi dinle. Sence restoran düzelecek mi?
Hayır. Umudun yok değil mi?
Aa. Ananaslı pizza ne ya? Aa. İşte 6-7 saat geçer.
Ve ondan sonra şuraya yazayım. Done. Bitti. Anladın mı?
Evet de niye buraya kedi çizdin? Öyle işte.
Anladın mı?
Ha anladım.
Tamam o zaman yarın yapıyor muyuz?
Evet, yarından itibaren artık <laughs> Ertesi gün.
her şey değişecek. Aa, her an gelebilirler. Çok heyecanlıyım. Ne yapacağım? Ah, tamam, temizlikçiler gelecek, hademeler gelecek. Harika olacak.
Tamam, Freddy Fazbear'ın tadilatta olduğu bir hafta tadilata gireceğini yazdım Henry. Duydun mu?
Evet, duydum, duydum. Freddy Fazbear Pizza bir hafta tadilata girecek. Hı. Aha, geldiler. İşte bu. Efendim, Johnny Sins temizlik şirketleri sağladığınız için çok teşekkür ederim. Sizi ne alacak demişsiniz? Restoranın düzenlemesini istiyoruz yani. Çoğu şey eksik ve etraf çok kirli yani. Domates sosu falan var. Şuna bak, eski iş ortağımın yaptığı şeylere bak. Evet, Johnny Sins temizlik şirketleri sağladığınız için çok tatlısınız. Çünkü biz buraya hemen şimdi tertemiz yapacağız. Değil mi ekip? Evet. Hadi sizi temizlik başına. Tamam. İlk önce buralara deterjan yapıyoruz. Ne bu? Deterjan, deterjan, korkma, başka bir şey değil. Deterjanla buraları tertemiz yapacağız şimdi. Ha. Şöyle. Ekip hadi siz de bana yardım edin. Tamam ekip, bulduğunuz her şeyi çöpe atın, tamam mı? Hepsini yenisine sipariş edeceğiz. Mesela bunu atalım. Sen ne yapıyorsun acaba? Ben temizlik yapıyorum efendim. Aferin. Tamam. Tamam. İlk önce yeni deterjanımızı sürelim. Üstüme bulaştı hep. <coughs> Oh, hadi bakalım nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum. Sabah mesela şunu da çöpe atalım. Allah belamı. Neyse çok güç. Ben zaten Johnny Sins'in oğluyum oğlum. Çok güçlüyüm ya, neyse. Mesela bak bu da eski. Ondan sonra bakalım. Nescafe Gold harika. Sert çalışıyor. Boş ver, ne sert çalışacaksın. <gasps> Tamam, temizlik temizlik. Ben de duvarları temizleyeyim. Oh yeah, pizzaları temizle, her tarafı temizle. Johnny Sins temizlik şirketi. Şuraları da temizle. Hep kan yapmışlar. Temizle şu kanları. Allah Allah. Tövbe estağfurullah tövbe. Şu kanları temizleyelim. Robotlar da kirlenmiş. Tamam. Chica da kirlenmiş. Freddy nerede? Freddy'yi de temizleyelim be. Freddy burada mı? Yok. Freddy nerede? Lan Freddy! Ha buradaymış. Freddy'yi temizleyelim. Bir dakika olmadı. Mesela efendim. Bu da ne böyle? Aa bak çok ayıp. Bu ne ya? Al şunu çöpe at ya. Al şunu çöpe at. Ne kadar ayıp. Kilis. Aa temizlik şeyi dökülmüş. Tamam, başka odası bakalım bir saniye var mı? Hadi bütün restoranı temizleme vakti şimdi. İşte 6 saat sonra. Oh wow, cidden harika iş çıkardınız. Evet, Johnny Sins temizlik şirketleri her zaman işini halleder. Gördüğünüz gibi her şeyi hallettik. Bütün kanları, her şeyi temizledik artık, kanda neyse artık. Çocuk mu öldürdünüz artık bilmiyorum. Robotları falan sildik süpürdük. Buraları sildik, Foxy'yi yıkadık falan. Her şeyi temizledik, sildik, süpürdük. Öyle işte. Bir şey daha soracağım. Bana yardımcı olabilir misiniz? Restoranımı doldurmam lazım ama neler koyacağımı bilmiyorum.
Tabii ki de efendim. Hemen yardımcı olabilirim. Şimdi ofisiniz nerede? Gel burada. Tamam o zaman hemen girelim. Ben sana bak göstereyim şimdi ne yapacağını. Aha bilgisayar. Evet. Evet. Şimdi bak kredi kartı burada mı bilgilerin falan? Evet. Tamam. Sipariş et, sipariş. Ve çık çık. Ne aldın lan? Allah belanı ya. Bir sürü şey sipariş ettim efendim. Yarına teslimimizi yaparız. Çünkü Johnny Sins'in teslimat şeyi de var. Ekibi de var. Johnny Sins'in teslimat ekibi mi? Evet efendim. Ne olur internetten bize 5... Aa, gerçi bir dakika. Kendime 5 yıldız vereyim. Çok güzel bir temizlik şirketi. Tamam, kendime sizin adınıza 5 yıldız verdim. Bir sonraki temizlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın baba efendim. Teslimatınızı yarın yaparız. İnşallah. Hadi görüşürüz. Hadi ekip alın şunları. Gidiyoruz. Tamam abi hadi gidelim. Okey. Sen de Johnny Sins'e temizlik şirketine 5 yıldız verdin mi? Evet. Tamam tamam. Hadi beyler gidiyoruz. Allah. Aa demiştim sana. Gördün mü? Bak ne oldu. Ne oldu? Sana demiştim bu adamlar çok iyi temizliyor diye. Ben bunlara 500 dolar ödedim. Bir şey olmaz. Restoranın tertemiz oldu. Böyle şeyi babam bile yıkayamaz yani. O zaman tek çare var. Beklemek. Evet aynen öyle. İşte bir gün sonra. Etraf çok temiz. Pırıl pırıl kokuyor hep ya. Ne güzel temizlemişler. Ding dong. Aha geldiler. Henry açtın mı kapıyı? Evet açtı. Merhaba efendim. Johnny Sins'in teslimatına hoş geldiniz. Yardımcı olabilir miyiz? Aa, ne yaptın? Sen ne sipariş ettin dün? Abi ben de peltek oldum ya. Bir sürü şey sipariş ettim çünkü pizzeriyan çok boş gözüküyordu. Sen hazır mısın? Aman tanrım. Evet. Ne kadar istiyorsun? 5 dolar. Ah, çıkışın. Ekip hadi gelin. Tamam hadi gel bunu taşıyalım kardeşim. Tamam kardeşim hadi gel. Chica pizzeriası işte aman. Şimdilik koyalım şuraya tamam. Oh yeah. Mangle Arcade'ini alalım. Hadi arkadaşlar gelin. Oğlum burası ne böyle? Bir sürü şey var burada. Hadi şu masayı götürelim kız. Tamam hadi gel. Hadi dostum gidelim. Tamam şimdi şuraya koyalım hadi. Tamam. Olur ben de yardım edeyim. Tamam. Masayı şuraya yerleştirelim hadi. Tamam balonu da masaya koyalım. Heh. Tamam şu balonu da masaya koyalım. Hadi gel. Ben de şu mini cupcake'leri alayım.
Let's Party yazıları, Let's Party yazıları. Ha bak, buraya Let's Party yazısı koymuşlar. Çekil çıka. Ah, tamam, çok da güzel oldu. Hediye kutularını da götürelim, gel hadi. Tamam. Oo, fanları da yokmuş. Oo, fanlarını da koyalım hadi. Dostum bu harika.
Evet biliyorum. Şimdi cupcake'i şöyle koyalım. Tamam.
İşte 7 saat sonra. Bay Henry bitti. Aha, efendim. Efendim bitirdik. Ne olur Julie siz teslimat ekibine 5 yıldız vermeyi unutmayın. Aa, tamam, ne yaptım bir bakayım.
Wow, aslında hiç de fena değil. Burada oturmalık yerler yapmışsın, güzel. Bir bakalım etrafa canım. Tamam. Aa, hiç fena değil, mükemmel. Evet, tamam. Tamam, 5 yıldız vereceğim. Paranı vermiştim değil mi?
Evet verdiniz efendim. Tamam, görüşürüz o zaman. Hadi ekip, buradan tozma vakti.
Okey, hadi gidelim.
Artık gidiyoruz. Woohoo! Peki şimdi ne yapacağız? Pizzaları değiştirmen lazım.
Aa, evet. Tamam dur, bunu gidip haberini yazalım. Ha, çocuklar ne sever bir internetten araştırayım. Çocuklar ne sever? Makarna, tavuk, pizza, burger, hamburger. Tamam. Tamam, öğrendim. Şimdi bunların hepsini haberime artık yazayım dur. Habere yazalım. Freddy Fazbear Pizza artık pizza, burger, makarna, tavuk satıyor.
Tamam, oldu.
Harika, şimdi bizi düzelt. Aa doğru, robot parçaları almış mıydık? Adam sipariş etti, evet, parcel serviste olması lazım. İyi tamam, robotları çağır hadi. Robotlar hadi gelin. Henry abi bizi düzeltecek. Ah, çok güzel, artık yeni kolumu alabilirim. Bu koldan yorulmuştum.
Yar, r, r, yar, har, har, har.
Yar. Ah, tamam, ben de gideyim artık. Yoruldum, sıkıldım ya.
Ah. Tamam, hadi gelin. Ben geliyorum. Ben de geleyim. Tamam.
Sıra bende.
Yar har har.
Aa, tamam, hadi şimdi sizi düzeltme vakti. Gel Bonnie.
İşte gene bir iki gün sonra.
Ah, çok yoruldum. Ah. Teşekkür ederiz Henry abi. Woohoo.
Teşekkür ederiz Henry. Teşekkür ederiz Henry.
Yeni robot da sipariş ettim. Şimdi burada olması lazım. Aa evet, gelmiş.
Merhaba merhaba çocuklar, nerede? Oyun oynamak istiyorum, eğlenmek istiyorum. Woohoo, oh yeah.
Harika olacak, tamam. Siz gidin hadi show yerlerinizi alın. Ben Freddy Fazbear olarak gidiyorum.
Ben de Bonnie Buzz Bunny olarak, Chica Faz Chicken olarak gidiyorum. Foxy Yarhar olarak gidiyorum.
Ah tamam, çocuklar pozlarını almış olmalı. Ben de gidip bari ah doğru, restoranın açıldığı haberini vereyim. Freddy Fazbear Pizza açıldı. Hemen gelin, yeni brand new Freddy Fazbear. Ah tamam. Artık gelirler.
Ding dong.
Aha işte geldiler. Oh yeah.
Ah, tekrardan açıldığınıza inanamıyorum. <laughs>
Ne? Ne olmuş buraya böyle?
Aa, hazır mısın? Gene sıkıcı bir yer ama ne yapalım işte. Geliyorum. <laughs> Aman tanrım, buraya ne olmuş böyle? Kapat şu kapıyı, lanet olsun. Wow, oh my god, oh my god. <gasps> Oturakları bile var. Oh yeah. Çok güzel. Ben de yatacağım. Ya ne oluyor sana abi, dur. Ben de bakayım. Wow, Freddy Fazbear Pizza çok değişmiş. Bak buraya tabela asmışlar. Aman tanrım, yeni robotlara bakın. Yeni robotlar mı? <laughs> Yeni robot. Oh my god, oh my god. Oh my god. Freddy Bonnie Chica'ya bak. Çok değişmişler. Biz bu arada hala aynı kişiyi, sadece tamir edildik. Mükemmel olmuşsunuz. Aha, çocuk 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 çocuk. Merhaba çocuklar. Freddy Fazbear Pizza'ya hoş geldiniz. Size pizza getireyim mi? Bir sürü yemek çeşitimiz var. Burgerlarımız var, pizzalarımız var, makarnalarımız var. Ne isterseniz var. Ne istiyorsunuz? Ben burger alayım, pizza alayım, makarna alayım. Tamam, ben getiriyorum mutfağa. Allah.
Mutfak. İşte bütün gün biter. Dostum, burayı sınıf arkadaşlarıma söyleyeceğim. Burası bu kadar ilgi hak etmiyor. Daha fazla ilgisi lazım. Teşekkür ederiz Henry Efendi. Hadi gün bitti, gelin. Evet dostum, burayı arkadaşlarıma ben de söyleyeceğim. Ben de sınıf arkadaşlarıma söyleyeceğim. Bir ay sonra.
Oh. Oh dostum, restoran çok doldu, işte bu be. Harika oldu.
Yay, Freddy Fazbear Pizza. Yay, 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 yay. Freddy Fazbear Pizza. Yay. Ve ondan sonra Freddy Fazbear Pizza başarısını böyle devam ettirir ve en iyi pizzacı yok, en iyi bütün yemekçi restoranı olur. Freddy Fazbear Burgercı, makarnacı, ne istiyorsanız tavukçu, yoğurtlu makarnacı, her şeyin sahibi artık en popüler şeydir. Aa, neydi onun adı? En popüler restoran olmuştur ve öyle. Like atıp abone olmayı unutmayın.